Dünya bir kırılma yeridir. Faylar bunu bilir. Ben daha çok yakamda çiçekle gezmekle bilinirim. Bu bir yas mı? Buluşma için mi? Kim bilir? Esrarını koruyan çiçekler her koşulda senin kadar güzel. Atlı karıncayı ve hanımeli balını sevdiğim gibi seni de, ağaç evleri ve kuş yuvalarını sevdiğim gibi balkonu ve kahvaltıyı, ekmeği ve kekiği, yeniden başlamayı, tekrar düşmeyi, sevdiğim gibi merdivenleri ikişer üçer ve şarkılarla çıkmayı, ıslık sesini, ıslak kumları, seni de. Bana söyleyecek sözün olsun. Bir merhabaya, bir hoşça kala benzer. Dünya bir yıkılma yeri midir? Bunu evler ve babalar daha iyi mi bilir? Bizi çok korkuttular. Bizi korkudan yapılma bir korkuluk gibi diktiler şehrin ortasına. Aynalara bakarsak fena. Ben sana bakmayı seçtim. Gözlerim aydınlık, gözlerim sümbül teber. Gözlerim ebem kuşağı sana bakarken. Bana başladığın yerde biten şeyler hatrına. O akşamı, o sabahı, o parkı unutma. Dünya bir iç çekiş midir? Giderek dönmek mi hep geriye? Önüm, arkam, sağım, solum, ben seni aç karna, tok karna, günde en az 10 defa çok seviyorum. Bana oku, beni oku, benimle oku. Ama o oku çıkar göğsümden. Siper almıyorum artık, silah bıraktım. Yoruldum, biraz sıkıldım. Seni bir yağmur duasından sonra bana vermiş gibi Allah. Esirgemiş ve bağışlamış gibi. Beni biraz secdede bırak. Şükredeyim. İçimde dönen bıçaklar ışıldıyor öyle güneşi vurdukça. Avunuyorum. Dünya bir avunma yeri mi? Öyleyse dokun omzuma, avut, yatıştır. Dizinde uyut beni. Tara tüylerimi. Başka türlü uçmam mümkün değil. Gafilim ve kurban uzun zamandır. Sapaklardan, sapanlardan geçerek sana ulaştım. Nardan ve nurdan yapılma kalbim rüştünü ispat etti seni severek. Çoğaldı. Kaç kalbim var şimdi? Birlikte sayalım.
Dünya bir azalma yeriyken beni çoğalttığın için tahinli çöreği ve elma şekerini, iyot kokusunu, kuşburnunu, kışı ve düşü sevdiğim gibi seni de. Teşekkür ne güzel kelime.